Merhaba çocuklar. Sizinle veriyi, şekil grafiği, çetele ve sıklık tablosunu öğrendik. Şimdi şekil grafiği çizerken nasıl çizeceğiz? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yatay ve dikey çizgiler kullanılır. Evet, yatay adı üstünde yatıyor değil mi? Yatay çizgi. Evet, dikey doğru. Doğru diyoruz değil mi? Bakın bir ucu burada sınırlı. Evet. Ne oldu bu burada? Dik oluşturdu, kesişti. Aynı zamanda biz buna ne diyoruz? Köşede diyoruz değil mi? Evet, ileride bunu öğreneceksiniz. Bunun başka adları da var. Onu da söyleyeceğim, anlatacağım. Şimdi grafiğin adı belirlenir. Çocuklar, grafiğin adı neyse, işte boya mı, mevsimler mi, hayvanlar mı, ondan sonra hobilerimiz olabilir. Bunun ismini grafiğe vereceğiz. Grafiğe ne yapacağız? Adını koyacağız. Adsız zaten grafik olmaz. Evet, kullanılan şekillerin kaç veriye karşılık geldiği belirtilir. Kaç kişiye denk geldiyse bakın diğer dersler anlatmıştık. Ona göre yapacağız. Veriler çizgilere yerleştirilir. İşte kaçsa onları yerleştiriyoruz. Şimdi veri diğer derste söylemiştim. Yeniden bir daha tekrar edeyim. Gözlem ve deneyle elde edilen sonuçların her birine veri denir çocuklar. Bir daha bu gözlem yapmışızdır. Gözlem ya da deney yapmışızdır. Bu deney sonucunda ya da gözlemlerimizin sonucunda elde edilen sonuçlardır. Evet, yaptığımız araştırmalar. Bunu sizler de evde yapabilirsiniz. Ailenizle bir veri tablosu oluşturabilirsiniz. Günlük yaşamımızda pek çok konuda araştırmalar yaparak veri toplayabiliriz. Az önce söylediğim gibi kendiniz de konuyu iyice pekiştirmek için işte sevdiğiniz meyveler, sevdiğiniz hayvanlar, sevdiğiniz mevsimler, sevdiğiniz oyuncaklar ya da işte yemekler olabilir. Çocuklar, bilgi toplamak için ilgili kişilerle görüşülüp sorular sorabiliriz. Tabii ki veriyi toplamak için kişilere soru sormamız lazım. Soracağız ki aldığımız cevaba göre işte yazıyoruz. Gülcan öğretmen hangi meyveyi seviyor? Örneğin kiraz. Ben kirazı severim, öbürü vişneyi sever. İşte ne yapması lazım? Veriyi toplaması lazım. Yani konuşarak verinin toplanması lazım, görüşmesi lazım. Kişiyle görüşülmesi gerekiyor.
Çocuklar, bu görüşüldü, bilgi toplandı. Toplanan verileri, sonuçları kolaylıkla incelemek için nesne grafiği yapabiliriz. Veri toplama, az önce söyledim. Neler olabilir? Meyveler olabilir, kitap olabilir, mevsim olabilir, spor dalları olabilir, sevdiğimiz renkler olabilir. Evet, ayrıca hobilerimiz de olabilir. Demek ki bir veriyi oluştururken, şekil grafiği çizerken nelere dikkat edilecek? Bunları öğrenmiş olduk. Sizler de kendi aranızda veri nedir? Karşıdaki kişiyle görüşün, bilgi toplayın. Sonra bu topladığınız bilgileri yatay ve dikey çizgilerle belirtin. Şekil grafiği ya da çeteleyle ya da sıklık tablosuyla belirtebiliriz. Şimdi geldik çocuklar. Hani burada dedik ya, veri toplama işte meyve, kitap, mevsim, spor dalları, sevdiğimiz renkler, hobilerimiz olabilir dedik. Şimdi şöyle bir 2B sınıfında, hep sınıfımızı söylüyorum, sınıfımızda örnekler veriyorum. Sizleri özlediğimi her an dile getirmeye çalışıyorum kuzucuklarım benim. Sevdiğimiz meyveler. Şimdi arkadaşımızın bir tanesi anket yapıyor. Yani bireysel görüşüyor. Soruyor, birer birer soruyor. İşte kimler neyi seviyorsa sonra o meyvelerin altına isimlerini yazıyor. Elmayı 4 öğrenci seviyor. Kaç öğrenci seviyormuş? Elmayı 4 öğrenci. Geldik. Armudu 8 öğrenci seviyormuş. Muzu 3 öğrenci seviyormuş. Çileği 4 öğrenci, eriği 5 öğrenci. Çocuklar bunu yaparken şöyle yapabiliriz mesela. Elma dedik ya, öğrencilerin isimlerini yazarız. Armut, işte muz, çilek, erik. Örneğin arkadaşlarımızın isimlerini yazdık. Kaç kişi çıktı? Elma 4 kişi çıktı. Geldik armuta. Armut kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi.
Muza geldik. Muz kaç kişi? 1, 2, 3 kişi. Bakın ne yaptık? Bilgi toplamak için öğrencilerle görüştük. Arkadaşın arkadaşlarıyla görüştü ve aldığı bilgileri yazıyor. Çileğe geldik. Çilek 4 arkadaşını seviyormuş. 1, 2, 3, 4. Eriğe geldik. Kaç? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi neyi oluşturdu arkadaşınız? Veri oluşturdu değil mi? Arkadaşlarıyla görüştü, veri oluşturdu. Oluşturduğu veriyi şöyle önce çetelede gösterecek, sonra sıklık tablosunda gösterecek. Evet, çetelede neydi? Unutmayalım. Çetelede çizgiydi değil mi? Sıklıkta rakamdı, sayısaldı, sayı. Sayı belirteceğiz. Çeteleyi yazalım bakalım sırayla. Elma kaç kişiydi çocuklar? 4. 5 etmediğine göre ben nasıl çizerim? Böyle 1, 2, 3, 4. Armuta geldik. Armutu kaç kişi seviyormuş? 8 kişi seviyormuş değil mi çocuklar? O zaman bunu böyle yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. Muza geldik. Kaç kişi? 3 öğrenci. 1, 2, 3. Çilek 4. 1, 2, 3, 4. Evet. Erik 5 öğrenci. 1, 2, 3, 4, 5 öğrenci. Bunu şöyle de yapabiliriz. Hiç fark etmez. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi çocuklar sıklık tablosunu oluşturalım. Sıklık tablosunda yazayım. Yine elma, armut, muz, çilek, erik. Evet, az önce söylemiştik. Çizgilerle belirttiğimiz çeteleydi. Sıklık tablosunda sayılarla gösterecektik değil mi? O zaman hemen ben yazayım. Elmaya 4 yazıyorum. Armuta 8 yazıyorum. Muz 3. Çilek 4. Erik 5.
Şimdi burada çocuklar bu tabloya göre en çok sevilen meyve hangisi? Armut değil mi? En çok sevilen armut. Evet, neymiş? Armutmuş. Armut. Kaç taneydi? 8 taneydi. Geldik. Sonra elma, çilek. Ne? Erik daha fazla. O zaman önce eriği yazalım. Evet. En sevilen meyve erik. Bakın bunda çok dedim. Evet, kaçmış? 5'miş. Şimdi sevilen meyveler elma ile çilek eşit. Kaçar tane çocuklar? 4, 4. Evet, geldik. En az sevilen meyve. Evet, en az sevilen meyve 3 kişi seviyormuş. Böylece çocuklar bir problemde meyveler üzerine yapılan bir araştırma, toplanan veriler ve çetele tablosu, sıklık tablosu, veri toplama ve sonuçları yazdık. Sonuçları yazdık. Evet. Canım çocuklarım, umarım şekil grafiği çizerken nelere dikkat edeceğiz? Veri neye denir? Tablo oluşturma. Bunların hepsini ne yaptık? Öğrenmiş olduk. Siz de evinizde, çevrenizde, arkadaşlarınızın arasında sevdiği renkler olabilir. Veri toplamada belirttiğim gibi bu sevdiğimiz şeyleri, hobilerimizi veri olarak toplayıp grafik olarak gösterebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Çok öpüyorum. Hoşça kalın.